Merhaba canlarım. Bugün Şehreküstü'ndeyiz. Şu anda da mağazadayız. Alışveriş yapıyoruz. Hatta bakın bir tane ürün buldum. Şunu denemeyi düşünüyorum. Hemen göstereyim size. Evet, bakın şöyle bir tane pantolon buldum. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Denemeyi düşünüyorum. Bakalım alacak mıyım? Göreceğiz. Evet canlarım, ürünümü denedim. Şimdi kasaya doğru yol aldım. Gidiyorum. Arkadaşlarım, alışverişimizi yaptıktan sonra şimdi de kafeteryaya geldik. Ee, oturuyoruz. Gene üçümüzüz. Annem, Gülşen ablam ve ben. Hep beraber. Artık bir dahaki videoyu da evde çekerim herhalde ya. <laughs> Evde görüşürüz. Evet canlarım, az önce evimize geldik. Gördüğünüz üzere üzerimi değiştirdim ve videomu başlattım. Videomu sonlandırmadan önce puzzle'ım hakkında bilgi vermek istiyorum. Puzzle'ın çevresini baya baya hallettim. Geri kalan kısımlarını en kısa zamanda tamamlayacağım inşallah. Ve bu arada unutmadan şunu da söylemek istiyorum ki e, videolarım hakkında yorumlarınızı çok merak ediyorum. O yüzden yorumlar kısmınız, kısmında e, mutlaka yorumlarınızı görmek istiyorum arkadaşlar. E, beni kırmayıp yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. İnşallah güzel yorumlar olur. Günlük benden bu kadar diyorum. Ve bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle diyorum ve size çok sevdiğimi biliyorsunuz. Öpüyorum sizleri. Bay bay.